Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber farklı bir şey deneyeceğiz arkadaşlar. Ne yapacağız? ChatGPT'ye üniversite tercihleri yaptırmaya çalışacağız. Malum üniversite tercih dönemi başladı. Puanlar açıklandı, sıralamalar belli. Herkes şu anda bir stres içerisinde, bir heyecan içerisinde ve üniversite tercihlerini yapmaya çalışıyorlar. Ben de bu süreçte yapay zekayı kullanabilir miyiz diye zaten düşünüyordum uzun bir zamandır ve tercih sürecinin başlamasıyla birlikte bu haftanın yapay zeka içeriğini de buna ayırmak istedim. Videoyu şu anda çektim. Hazır. Umarım keyifli bir video olur sizler açısından. Eğer videoyu beğenirseniz, hoşunuza giderse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Evet, şimdi ChatGPT arayüzündeyiz arkadaşlar. Aslında yapacağımız şey ne? Şimdi ÖSYM'nin şöyle bir tane kılavuzu var elimizde. Bu kılavuz ne kılavuzu? Bu ÖSYM'nin lisans programlarının puanlarını bizimle paylaştığı, sıralamaları bizimle paylaştığı tablo 4 adını verdiğimiz bir tane kılavuz. Bunu zaten tercih yapan herkes çok iyi biliyor. Bu normalde 680 küsür sayfalık bir tane kılavuzdu. Ben sadece lisans programlarının olduğu kısmı aldım. 516 sayfa etti bu. Fakat tabii ki hepsini yine kullanmamız mümkün olmadığı için de ne yaptım bunun da devlet üniversiteleriyle alakalı kısmını sadece aldım. Ve elimizde 215 sayfalık bir tane kılavuzumuz var. Şimdi bu kılavuzda ChatGPT'miz, yani ChatGPT'yi bu kılavuzda eğiterek kendi üniversite tercihimizi yapmaya çalışacağız. Kendi bölümlerimizi bunu soru sorarak ChatGPT'den vermesini isteyeceğiz. Bakalım ChatGPT bunu bize gerçekleştirebilecek mi? Öncelikle şunu bir belirteyim. ChatGPT'nin kendi arayüzü üzerinden burada eğer ücretli ve ücretsiz kullanıyorsanız ücretli veya ücretsiz bir şekilde 4o, bu 4o mini yeni geldi ama bu biraz daha 3.5'un yerini alıyor. Hani yeni bir şey değil bu. 4o kullanarak şuradan zaten hani PDF yükleyerek hani bilgisayardan veya Drive üzerinden bu belgeyi yükleyerek buradan da sordurabiliriz. Ama buradan sordurmanın şöyle bir limitasyonu var. Bizim ChatGPT üzerinde göndereceğimiz bir token, bir promptun maksimum limiti, input limiti, input token limiti 32K, yani 32.000. Dolayısıyla ne olacak? Eğer ben buradan yüklersem 210, 215 sayfalık bir dosyayı göndermeye kalkarsam ChatGPT'ye, ChatGPT bunu doğal olarak algılayamayabilecek. Yani hani tamamını birden okuyamayacak. Ben de ne yaptım o yüzden? Gittim bir tane bununla ilgili GPT oluşturdum. Size onu da göstereceğim. Bu oluşturduğum GPT'yi buradaki belgeyle eğiteceğim ve bu şekilde tercihlerimizi yaptırmaya çalışacağız ChatGPT'ye. Eğer daha öncesinde kanalımı takip ediyorsanız ChatGPT oluşturmayla alakalı bir tane videom, 11.000 izlenen bir videom, bir de canlı yayınım mevcut.
O yayınlara bakarak videonun sonunda bağlantılar çıkacak. O yayınları izleyerek de kendi GPT'nizi oluşturabilirsiniz ama ben buradan yine de basit bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Şimdi hemen profil resmimize tıklıyoruz arkadaşlar. Yalnız bunu yapabilmek için burada Plus üye olmamız gerekiyor. Bakın ben burada planıma bastığım zaman Plus üyeyim zaten. Çünkü yeni GPT'yi maalesef ki henüz yeni katılan kullanıcılar, yani ücretsiz kullanımdaki kullanıcılar oluşturamıyorlar. Bu sadece Plus aboneleri sunulan bir imkan. Ben buradan basıyorum arkadaşlar. GPT'lerime giriyorum. Sizler GPT oluştura basarak da benim ulaşacağım mekana ulaşacaksınız. Ama zaten ben hani daha öncesinde oluşturduğum için bir GPT'yi ben doğrudan arkadaşlar buradaki GPT'mi düzenle butonuna basarak sizlere göstermek istiyorum. Ben ismini tercih robotu koydum arkadaşlar. Buradan oluşturucuyla sohbet ederek bunu oluşturabiliyorduk. Zaten diğer videomda bunu anlatmıştım sizlere. Ama ben bugün burada yapılandır sekmesini kullanacağım. Yapılandır sekmesi üzerinde bakın burada tercih robotu, GPT'nin ismini buradan girebiliyorsunuz ve burası anlık olarak güncelleniyor. Mesela bakın ben şimdi buradan tercih robotu 2 yaparsam burayı gördüğünüz gibi hemen burasını güncelledi kendisi. Bu aşağıda bunun bir tane tanımını yapıyorsunuz. Burası çok önemli değil. Şu prompt bölümü önemli ama prompt bölümünden önce daha önce size göstermediğim kısım buradaki dosya yükleme kısmıydı. Ne yaptım arkadaşlar? Buradaki dosya yükle butonuna basarak şuradaki tablo 4.pdf'yi ben burada aç diyerek doğrudan buraya yükledim. Ve herhangi başka bir şey de yapmadım. Bu dosyayı yükledikten sonra zaten kendisini otomatik olarak eğiterek bizim için hazır hale getiriyor. Kullanmaya hazır hale getiriyor. Ben GPT'mde insanların webde, yani GPT'min webde gezinmesini istemiyorum. Çünkü hani kullanıcı bir bölümün puanını sorduğu zaman hatalı bilgi verebilir webde çekeceği herhangi bir bilgiyle. Bizim resim oluşturmayla da bir işimiz yok. Ama burada kod yorumlayıcısını kullanacağız. Hani kod yorumlayıcı olarak geçtiğine bakmayın arkadaşlar. Veri analizini burada Python'la veri analizini bu kod yorumlayıcısı sayesinde gerçekleştiriyor. Dolayısıyla bunun açık olmasında fayda var. Ardından arkadaşlar şu aşağıda eylem oluşturmaya falan gerek yok. Ek ayarlarda herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Şimdi size biraz girdim. Prompt'tan bahsedeceğim. Bütün GPT'miz buradaki talimatlar sayesinde çalışacak. Peki buradaki talimatlarımızda ne yaptım ben? Şimdi biz GPT'yi eğitirken veya bir yapay zeka eğitirken arkadaşlar eğer bu şekilde aşamalı bir komut girerseniz çok daha düzgün sonuç alacaksınız. Önce ben bir tane rol verdim. Dedim ki sen öğrencilerin puanlarına uygun üniversite bölüm tercihleri öneren bir tane asistansın. Öğrencinin üniversite bölüm önerilerini aşağıdaki adımları izleyerek gerçekleştir dedim. Yani Öner dedim. Buradaki adımlar neler? Dedim ki öncelikle sana sıralamasını söylediği zaman bir öğrenci, bizimki sıralama bazlı olacak. Biliyorsunuz bu üniversite sınavında puan pek fazla önemli olmuyor maalesef ki. Sıralamalar daha bir önemli oluyor. Öğrenci sana sıralamasını söylediği zaman, kapatalım şöyle, DeepL Translate'e girdik. Öğrenci sana sıralamasını söylediği zaman puan türünü sor. Puan türünü sayısal eşit ağırlık veya sözel. Çünkü hani buna göre sayısalsa sayısal bölümleri önerecek. Sözelse sözel bölümleri önerecek. Buna göre bir öneride bulunacak. Eğer dedim puan türünü aldıktan sonra puan türünü aldıysan tablo 4.pdf belgesine git. Öğrencinin sıralamasından büyük olan şeyleri getir dedim. Bölümleri bir tespit et. Daha sonra bunlardan öğrencinin puan türüyle aynı olanları seç. Yani mesela git abi, atıyorum ben 35 bininci olduysam 35 binden büyük olanlar 36 bin, 37 bin, 38 bin, 39 bin, 40 bin bunları tercih edebilir ya. Bunu al dedim. Ondan sonra bunları şeye al dedim. Hani bunlardan da sadece sayısal puan türü olanları seç. Seçtiklerini de daha sonra öğrencinin sıralamasından büyük olduğunu kontrol ettiği bir tane burada kontrol promptu girdim. Kontrol aşaması girdim burada bir tane. Bu sayede ne olacak? Hani arada gözden kaçan bir şeyler varsa onları da kontrol etmesini bekliyorum. Ve en son olarak da seçtiğim bölümlerin sıralaması öğrencinin sıralamasından büyükse, yani kontrol ettiğin şeyler doğruysa sonuçları tablo şeklinde bize göster. Tabloda üniversite adını koy, bölümün adını koy, kontenjanı, sıralamayı ve puanı koy dedim. Daha sonrasında da işte hani üniversitelerin rastgele seç ve göster dedim buradaki bölümleri. Bu kodu girmemin sebebi şey arkadaşlar. Burada eğer ben bunu girmezsem rastgele seç ve gönder diye listenin başında Abdullah Gül Üniversitesi olduğu için direkt Abdullah Gül Üniversitesi'ni getiriyordu bize. Şu anda bunu bu şekilde hazırlamıştım ben. Daha öncesinde bir iki deneme yaptım ama kapsamlı bir şey denemedim. Sizinle birlikte şimdi hazırsanız eğer burada bir deneyelim hep birlikte. Şimdi öncelikle ben hemen burada diyeceğim ki tıkladığım zaman ben ne bekliyorum buradan? GPT'min benden öncelikle puan türümü sormasını beklerim. Hemen puan türümü buradan girerim. Puan türüm ne olsun? Eşit ağırlık olsun. Şimdi bana gidip puan türü satırında EA yazan ve işte 23.000'den daha büyük olan şeyleri yapmasını bekliyorum. Ne önerdi bana? Çanakkale İktisat önerdi. Gördüğünüz gibi 9 Eylül'de İktisat İngilizce önerdi. 25.000 burada ne yaptı? Marmara'da işletme önerdi. Hacettepe'de siyaset bilimi ve kamu yönetimi önerdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün bunlar aslında 25 binlerde şey yapılabiliyor. Hani öğrencinin yerleşebildiği şeyler. Peki şimdi şunu bir güncelle diyelim. Şu anda çalışıyor gibi. Ve bunu artık ChatGPT'nin ana sayfası üzerinden bir deneyelim. Ben burada paylaşım türünü bağlantıya sahip olan herkes demiştim. Sizler de kaydettiğiniz zaman böyle bir seçenek çıkacak. Eğer rehber öğretmenseniz buradaki şeyi öğrencilerinizle paylaşarak öğrencilerinizin faydalanmasını da sağlayabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi hani buradaki GPT'leri ücretsiz hesaplarla da kullanılabiliyor. Sadece ücretli hesap sahibi olmaya gerek yok. Ayrıca ben buradaki GPT'nin linkini de bu sefer de mahsus bir şekilde sizinle videonun açıklamalar kısmında paylaşacağım. Oradan da alıp kullanabilirsiniz. Yalnız şunu hatırlatmam gerekiyor. Bu GPT'de sadece devlet üniversiteleri var. Hani vakıf üniversiteleri burada dahil değil. Çünkü sadece 215 sayfalık bir kısmıyla ben bunu eğittim. Sizler daha kapsamlı şeyler deneyebilirsiniz bu GPT arayüzünde. Şimdilik ben de bu şekilde. Bağlantıyı ben kopyala diyorum. Bağlantı kopyalandı. Aynı zamanda GPT görüntüleye bastığım zaman da GPT'nin bulunduğu şeye zaten gittik. Gördüğünüz gibi benim tercih robotu GPT'm var. Şimdi buradan devam edelim. Bakalım ne kadar yapacak. Diyeceğim ki bakalım şimdi benden tekrardan puan türümü isteyecek. Bu sefer de puan türüm olarak da sayısal gireceğim arkadaşlar. Sayısal girdim. Şimdi ben sayısal puan türünden analiz ediliyor dedi. Bazen bilgilerime bakıyorum diyor. Bazen de analiz ediyor. Analiz ederken Python'la analiz ediyor. Yani şuradan açıp da hatta şöyle kontrol de edebilirsiniz kodu. Ama bunu ne zaman açtıysam başarılı olamadı bir türlü. Bakın şu anda da muhtemelen şey verdi. Hata verdi. Bilgilerimi arıyorum dedi. Bakın şu anda tablomu oluşturmaya başladı. Ne dedi? Marmara'da bilgisayar mühendisliği önerdi bana. Şimdi bakın burada sıralama arasında çok fazla. Yani hani ilk 5000'e girmiş bir insan tabii ki 104 binlerde, 239 binlerde falan hani bölümleri tercih etmesini bekleyemezsiniz elbette ki. Bunu niye yapıyor? Muhtemelen ben büyük olanları getir dedim ya promptta. Hani git kullanıcının işte sıralamasından büyük olan bölümleri getir dedim.
Ne yaptı burada? Muhtemelen kendisi içeride ya işte 5000'den ne kadar büyük olursa o kadar iyidir diye düşündü ve 5000'den olabildiğince büyük olan şeyleri tuttu, getirmeye çalıştı. Bakalım bana kaç tane yazılım mühendisliği bölümü listeleyecek ve hangi üniversiteleri listeleyecek. İşte 5000'le yazabileceğin şeyler dedi. Bir bakalım, Sakarya'yı önerdi. Burada arada bir hata yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani iki şeyi arka arkaya gönderdiğin zaman direkt bağlantı kopukluğu yaşıyor. Bu birinci prompt, bu ikinci prompt. İkinci promptta hemen işte şurada hata yaptı. Geri kalan bütün hepsini gerçekleştirebiliyor. Bu iki yazanın sıralaması gerçekten iki mi? Onu bir aslında Sakarya Üniversitesi Yazılım Mühendisliği İngilizce Kontenjan 2. Muhtemelen bu şey olabilir arkadaşlar. Bu farklı bir alım türüyle, yani genel kontenjanla alım değil, farklı bir alım türüyle alım yapan, yani bu 34 yaş üstü kontenjanlar falan oluyor ya, onlar olabilir. Onları mesela promptunda belirtmediğim için onları ayırt etmedi. Şimdi şey diyeceğim arkadaşlar. Bu hani 5000'den fazla uzak bölümleri listeliyor ya. Ben diyeceğim ki bana 5000'e daha yakın olan bölümler öner. Çünkü 5000'e yakın olmasını istiyorum. Ya ben gidip de 100.000'in 100.000 sıralamayla bir bölümü niye tercih edeyim ki? Değil mi? Sonuçta. Bakalım bunu anlayabilecek mi? 5000'e daha yakın dedim. Hala bana 45 binlerdeki bölümleri önerdi ama tabii ben bunu yazılım mühendisliği promptunu anladı. O yüzden yaptı. Şuradan yeni bir sohbet başlatacağım. Tekrardan. Şimdi diyeceğim ki 5000 sıralamam bana 5000'e yakın say puan türünde bölüm öner. Bakalım burada ne yapacak? Sayısalda ilk 5000'e giren bir öğrenci için analiz ediliyor dedi. Bu sefer dokunmayacağım şuraya çünkü oraya dokununca hata veriyor. Puan türünü bu sefer baştan belirttim.
Şimdi arkadaşlar sonuçlandırdı. Nihayet. Ama ne yaptı? Gitti Abdullah Gül Üniversitesi'nden yani 5000'e yakın şeyler ver dedim. Bölümler ver dedim. Ve gitti bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, endüstri mühendisliği bölümleri getirdi ama nereden getirdi? Abdullah Gül'den getirdi. Listenin başından tuttu bana getirdi. Adana Alparslan Türkeş Üniversitesi'nden bana tuttu getirdi. Ya tam istediğimiz sonuçları alamıyoruz ama gördüğünüz gibi hani ChatGPT ile bu şekilde şeylerde gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Sizin buradaki GPT üzerindeki promptlarınız ne kadar kaliteli olursa, ne kadar detaylı olursa ve ne kadar elverişli şeyler olursa o kadar doğru ve düzgün sonuç alabilirsiniz. Ben sadece yapılabiliyor mu diye merak ettim. Yapılabildiğini gördük. Elbette ki burada şey girebilirdik. Mesela işte hani gidip mesela burada bölümleri seçtirdikten sonra listelemeden önce bir eliminasyon dahi yaparak kullanıcının işte sıralamasından 5000 aşağı 5000 yukarı olan bölümleri getirttirebilirdik. Böylece ne yapmış olurduk? Hani rastgele bölümde seçtirmemiş olurduk. Veya burada kullanıcı il tercihi yaptırmış olurduk. Böylece ne olurdu? 5000 sıralamaya giren kullanıcı 70 binlerde 80 binlerdeki bölümleri görüntülemeyebilirdi. Evet, üniversite tercih sürecinde ChatGPT'nin kullanımı da bu şekilde arkadaşlar. Siz tabii çok daha detaylı promptlar girerek çok daha kapsamlı sonuçlar, çok daha tutarlı ve mantıklı sonuçlar alabilirsiniz. Benim yaptığım basit bir örnekti. Sadece bunun yapılabiliyor mu, yapılamıyor mu bunu görmek istedim ve sizlere kullanım alanlarından birini de göstermek istedim. Yapay zeka ile ilgili içeriklerim gelmeye devam edecek. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz ve paylaşırsanız, ayrıca fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz mutlu olurum. Aynı zamanda bana destek olmuş olursunuz. İlerleyen içeriklerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.